Ben Sena, Ankara Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, benim sorum sığınmacılarla ilgili olacak. Başta Suriyeliler olmak üzere ülkemizde devlet ve millet imkanıyla konuk ettiğimiz bu mültecileri ne zamana kadar e, ağırlamayı düşünüyoruz merak ediyorum açıkçası. Teşekkür ediyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, yani bu konuda bu işin bir süresi söz konusu değil. Ama bakın biz az önce de ifade ettiğim gibi, yani halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülke olarak ülkesindeki savaş sebebiyle orada yaşam koşulları itibariyle terör örgütleriyle adeta ölüm kalım mücadelesi veren bir Suriye halkı var. Şimdi biz kendilerine şu an itibariyle yüz binin üzerinde Suriye'nin kuzeyinde konutlar inşa ettik. Hayır kurumları vasıtasıyla, devlet olarak vesaire. Ve bu vesileyle de peyderpey şu anda bizdeki muhacirler bu konutlara göç etmeye başladılar. Ama bunları ben gelince tekrar ülkelerine gönderirim. Bunları Türkiye'de yaşatmam. Ben şahsen böyle bir anlayışa taraftar değilim. Bu bir defa zulüm olur. Ama şimdi de orada yapılan konutlara kendilerinin gönüllü olarak dönme süreci başladı. Ve bu konuda da elimizden gelen desteği, yardımı veriyoruz. Ama böyle bu C H P'lilerin ifade ettiği gibi yok okullarda onlara çok farklı musamahalar, şunlar bunlar, böyle bir şey yok. Ha, vatandaşlık hakkını kazanıp da imtihanlara girmek suretiyle başaranlar, onlar zaten her yer için geçerlidir. Ama bizde de bu tür gerçekten imtihanlara girip başarılı oluyorlarsa, bu gelenlerin arasında doktoru var, mühendisi var, avukatı var. E şimdi bu insanlar bizim ülkemize geldiklerinde yani bunlar göçmendir diye biz bunları hemen tekme tokat kovalayalım mı? Bu bir defa insani değil, vicdani değil, hepsinden öte İslami değil. Bunları kapıya koyamayız. Ama bunların içerisinde hakikaten yaramazlık yapanlar varsa onlar da tabii emniyet güçlerimiz tarafından onlara bedeli ödettiriliyor.